Ekonomide de ilginç bir dönüşüm var, gelişim var. Yani Anadolu Kaplanları Anadolu'da gerçekten tarih yazıyorlar. Yani bir büyük sanayi bölgeleri var. Bir de Anadolu'nun içinde çeşitli şehirler var. Onlar da teknolojiye, değişime ayak uydurmaya çalışıyorlar. Onlardan biriyle görüştük. Dediler ki ya biz bir işbirliğiyle sizle katılmak istiyoruz ve yaptığımız dönüşümü anlatmak istiyoruz. Gurur duyuyoruz dediler. Ee, biz de tamam dedik. Ee, Denizli'de teknik tekstil dönüşüm projesi. Bilmem duymuş muydunuz? Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse ediliyor ve iki bin yirmide Denizli'de başlıyor. Ve de Denizli'de tekstil, teknik tekstilde dönüşüm projesiyle şu anda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yürüttüğü Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında destekleniyor. Denizli Ticaret Odası da e, bunu uygulayıcısı olarak yer alıyor. Şimdi peki nedir bu kadar hani gurur duyuyorlar, anlatmak istiyorlar. Uğur Erdoğan, Denizli Ticaret Odası Başkanı şu anda yayınımızda. Bizzat ona sorayım istiyorum. Şimdi ben biraz dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım Uğur Bey ama tam olarak nasıl tarif edersiniz? Ne yaptınız son iki yılda? Çünkü belli ki ilk günler siz bunu anlatmak istemediğiniz anladığım kadarıyla. Biz bir bunu dönüştürelim, yapalım, ondan sonra konuşalım istediniz. Neydi proje?
Evet, Cüneyt, Cüneyt Bey merhabalar.
Ne, nereye geldi şu anda Uğur Bey?
Öncelikle Gaziantep'teki terör saldırısında şehit düşen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimi buradan iletmek isterim. Sizin de özet olarak anlattığınız gibi biz Denizli biliyorsunuz havlu ve bornozun başkenti. Denizli'miz yüz doksan ülkeye ihracat yapan bir şehir. Biz özellikle Ar-Ge, inovasyon ve tasarım merkezlerini her geçen gün güçlendirdikten sonra dedik ki Denizli artık bundan sonra katma değeri yüksek, yüksek teknoloji ürünlere geçişiyle ilgili bir çalışma yapmamız gerektiğini, e, göreve geldiğimiz andan itibaren ortaya koyduk. Yani bu merkezimiz, e, iki bin on yedi yılında, iki bin on yedi yılında Amerika, İtalya, Almanya, Hindistan oradaki teknik, e, tekstil merkezlerini ziyaret ederek Denizli'mizdeki paydaşlarımızla, yüzün üzerindeki paydaşlarımızla bir araya gelerek Denizli'nin ihtiyaç duyduğu, Türkiye'nin ihtiyaç duy-, duy-, duyduğu katma değeri yüksek ürünlere geçişim bir merkezini kurmamızın gerektiğini, e, planlamıştık.
Bu yapmış olduğumuz çalışma ve araştırmalar sonucunda bugün yüzde yüzü makine ve teçhizatlarımızın tamamı şu an organize bölge sanayimizde gerçekleştirdik. Buradaki amacımız özellikle KOBİ'lerimizin uluslararası platformda rekabet güçlerini artırmak. Aynı zamanda yüksek teknolojiden kastım şudur: uçaklarla ilgili, otomobille ilgili, tekneyle ilgili, drone ilgili, sağlıkla ilgili, tarımla ilgili, inşaat sektörüyle ilgili yüksek teknoloji ürünlerin Ar Ge'sini ve portatif üretimini yapacağız.
Evet.
Burada
Peki yerel üretici nasıl karşıladı bunları? Yani istekli miydi yoksa ilk başta şüpheli mi girdiler? Ya bu iş ne olacak, ne yapıyoruz mu dediler? Yoksa ya hadi gidelim biz çok iyi bir projeye giriyoruz diye girdiler mi?
Cüneyt Bey şöyle söyleyeyim, biz beş altı kez özellikle sektörlerimizle bir araya geldik, paydaşlarımızla. Üniversitelerimizle bir araya gelerek bu konuları detaylı bir şekilde hocalarımız ve bizim teknik ekibimiz aynı zamanda bakanlığımızın, Teknoloji Bakanlığımızın ekipleriyle bir araya gelerek e, detaylı, kapsamlı ve aynı zamanda yurt dışındaki Ar Ge merkezlerine ve teknoloji merkezlerine giderek, yerinde görerek, inceleyerek şu an tam destek e, üreticilerimizden ve yüksek teknolojiye yakın üretim yapan firmalarımızdan destek alıyoruz. Şu anda
Uğur Bey, bu projeye katılma şartı neydi? Yani çünkü çok farklı sektörler var. Neye göre seçtiniz?
biz şöyle Denizli Tekstil ve Konfeksiyon olduğu için biz dedik ki bizim e, en azından mevcut içinde bulunduğumuz yüksek katma değeri yüksek ve yüksek teknolojiye yakın firmalarımızla beraber yürüyelim dedik. Onun için teknik tekstil, e, yüksek teknoloji anlamında e, bu şekilde başladık. Yani e, katma değeri yüksek ürünlere yakın firmalarımızın onlarla beraber girdik, üniversitelerimizle beraber girdik ve bununla ilgili de geçen ay yine ilk kez Denizli'mizden Almanya, Frankfurt'ta e, teknik tekstil e, fuarı vardı. otuza yakın yine e, teknik tekstile yakın firmalarımızı fuara götürdük.
Evet.
Orada ürünlerimizi sergiledik. E, burada da
Uğur Bey, şimdi aslında çok önemli bir şey yapıyorsunuz. Çünkü bizde hep şu konuşuluyor. İşte fındığı üretiyoruz, üç beşe satıyoruz, öbürü gidiyor yetmişe seksene satıyor. Çünkü biz markalaştıramıyoruz, yüksek teknoloji kullanmıyoruz.
evet.
Siz bunu yapıyorsunuz. Bütün bunun ekonomiye katkısı ol- ne olacak, ne oranda olacak? Son olarak onu sorayım.
Şimdi
Yani Türkiye ekonomisine katkısını ölçebiliyor musunuz?
çok önemli,
Ne kadar değişti bu yaptığınız dönüşüm sonrası?
çok önemli, çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Bizim burada birim kilogram değerimiz, örnek verecek olursak ihracatta kilogram birim değeri on beş dolarsa bizim bu yüksek teknolojideki birim kilogram değeri yüz yüz elli dolar. Yani değer değeri çok yüksek, teknolojisi çok yüksek. Biz bu merkezimizin kuruluşunu e, gerçekleştirdik. Bundan sonra da ülke ekonomisine şöyle bir katkısı olacak. Bizim bu makine ve teçhizatlarımızı on iki ayrı e, ürünle ilgili çalışma yapıyoruz. Yani burada susuz boyamadan tutun da uçaklarda kullanılan, ondan sonra kurşun geçirmez ürünlerimiz, otomobil yan sanayi. Biz ne yapacağız? Üyelerimize ve yatırımcıya şu an çok ciddi anlamda eğitimler veriyoruz. Danışmanlık hizmeti veriyoruz. Örnek verecek olursak bir yatırımcımız geldiğinde bize şunu dedi: biz susuz boyama ile ilgili yatırım yapmak istiyoruz. Biz burada Denizli Ticaret Odası ve bizim birimimiz Avrupa Birliği Geliştirme Merkezimiz bu makine ve teçhizatlarda irtibat kurmasından kuruluş aşamasına kadar, aynı zamanda ihracat yapılan ülkelere kadar Denizli Ticaret Odamız destek verecek. Böylelikle ne olacak? Hem ihracatımıza katkı sağlayacağız, hem üretimimize ve hem de istihdamımıza güçlü bir şekilde katkı sağlayacağız ve Denizli'yi yüksek teknoloji ürünlerle tanıştıracağız.
Evet.
Türkiye'mizi daha da e, yukarı seviyeye götüreceğiz. Aynı zamanda bu merkezimizin şöyle bir özelliği var e, Cüneyt Bey. Avrupa'da ve Türkiye'de yüksek teknoloji merkezleri var. Ama tüm makine ve teçhizatların bir arada olduğu tek bir merkez. Yani buraya geldiğimizde teknoloji, özellikle teknik tekstille ilgili tüm Ar-Ge çalışmaların, çalışmalarının yapılacağı tek bir merkez.
Evet.
Böyle de bir özelliği var.
Peki. Süper. Uğur Bey, tebrik ederim. Gerçekten müthiş bir dönüşüm yapmışsınız. Umarım diğer şehirlerimize de örnek olur. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu projemiz sizin de belirttiğiniz gibi Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti eş finansmanıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından uygulanan rekabetçi sektörler programı kapsamında Denizli Ticaret Odası olarak yürütüyoruz. Amacımız, amacımız özellikle altını çizmek istiyorum. KOBİ'lerimizi, KOBİ'lerimizin gelişimine ve ihracatına ve rekabetçi olma noktasında çalışmalarımızı sürdürerek devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim Uğur Bey. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Gerçekten Denizli Ticaret Odası'nı tebrik etmek lazım. Ee, Teknoloji Bakanlığı'nda gördüğünüz gibi Avrupa Birliği pek çok fon veriyor. Zaman zaman Türkiye'de bu fonlara karşı bir alerji oluşuyor ama bunlar ülkelere ayrılan rakamlar ve iyi projelerde böylesine iyi dönüşümler sağlayabiliyor.